Evet sevgili dostlar, on dokuz Haziran'dayız yine. on dokuz Haziran akşamındayız. İpek böceklerimiz tamamen uykuda. Evet, bir önceki videoda sabah çekmiştim. Ee, bol yaprak vermiştim. Ve sonra bugün işimiz vardı. Gitmek zorunda kaldık. Böceklerimizi bıraktık. İnşallah hepsi uyur dedik. Tahmin ettiğim gibi zaten uyumaya başlamışlardı. Tamamen uyumuşlar. Gelince öyle gördüm. Belki öyle yaprak ister ihtimali vardı ama veremedik. Çünkü evde yoktuk. Mecburen öyle kaldılar. Ama sabahki verdiğim yaprak da gördüğünüz gibi yenmemiş. Yarısı yenmiş, yarısı duruyor. Zemine bakarsanız yemyeşil duruyor. Yani bu demek oluyor ki öğlende yaprak istemeyeceği anlamına geliyor. Öğlende de zaten verememiştik biz de. Gördüğünüz gibi. Böceklerimizin tamamı uykuda, görüyorsunuz. İp gibi. Maşallah. İşte bu düzenli besleme, dengeli besleme işte arkadaşlar bu kadar insana tat veriyor. Görüyorsunuz. Hepsi uyuyor. Bakın şurada yaprak biraz daha fazla kalıyor. Kalmış belli oluyor. Böcekler kenarlara çıkmış. Uyuyorlar. Vücutları da artık deri değişeceği için yavaş yavaş parlamaya başladı. Şöyle e, kameradan belli oluyor mu? Pek de belli. Evet, şöyle belli oluyor. Gördüğünüz gibi deri çıkacağı için yavaş yavaş sulanmaya ve parlamaya başladı. Şuraya doğru daha iyi belli oluyor. Bir buçuk gün uyuyacaklar. Bu sabah tamamen uyumaya başladılar. Yarın öğleye doğru uyanacaklar muhtemelen. Ama biz yine akşama doğru besleme yaparız herhalde. Çünkü eşit beslemeye gayret gösteriyoruz. Ee, geç uyananları beklemek için hemen yaprak vermiyoruz her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel uyuyorlar. Kafaları yukarıda. Robot gibi dikiliyorlar. Evet. Bundan sonra yaprağa geçeceğiz dedik. Artık doğrama işi bitti. Durumlar böyle sevgili dostlar. Sizlere son gelişmeleri anlık bu şekilde gösteriyoruz.